Mobil güvenlik her geçen gün daha da fazla önem kazanıyor. Özellikle nesnelerin interneti sayesinde telefonlar artık cüzdanlarımızdan tutun da ev güvenlik sistemlerine kadar her şeyle bağlantılı. Bu durum hem bireyleri hem de şirketleri tehditlere açık hale getiriyor. İşte bu tehditleri azaltmada etkili yöntemlerden biri olan iyi hackerların yarıştığı bir kapışma var. Bugün ödüllü olan o yarışmadaki çevre birimleri de sıçrayan profesyonel süreci izleyeceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir serüven. Aynı zamanda Android mi yoksa iOS mu daha güvenli? Bu soruya da yanıt bulacağız. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım.
Of appreciation and give it up for the Summoning Team!
Dostlar öncelikle en yaygın mobil güvenlik tehditlerini önce bir sıralayalım. Tehdit türüyle başlayacağım, açıklama ve riskler olarak devam edecek. Başta zararlı yazılımlar, malware olarak geçiyor. Truva atı, casus yazılım, virüs gibi kötü amaçlı yazılımlar dostlar. Genellikle uygulamalara veya bağlantılara gizleniyorlar. Amaçsa kişisel verilerin çalınması, cihazın kontrol edilmesi ve izlenmesi. İkinci olarak da siber dolandırıcılıklar. Bundaysa kimlik avı, sosyal medya dolandırıcılıkları gibi aldatıcı yöntemler var. Hatta S M S yollayanları hatırlarsınız. Amaçsa şifrelerin ele geçirilmesi ve maddi kayıplar. Üçüncü olarak veri ihlalleri. Brute force saldırıları veya kötü niyetli çalışanlar yoluyla verilerin sızdırılması. Amaçsa hassas bilgilerin açığa çıkması ve bu bilgilerin kullanılarak karşı taraftan bir kazanç sağlamaya çalışmak. Dördüncü olarak zayıf güvenlik ayarları. Şifre kullanılmaması, gizlilik ayarlarının kapalı olması gibi ihmaller. Buradaysa biz doğrudan sorumluyuz. Peki bu nasıl bir sonuç doğuruyor? Kolay hedef haline geliyoruz. Son olarak da yazılım donanım açıkları. Burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok artık. Daha profesyonel eller tarafından keşfedilebilen açıklar. Aynı zamanda sistemsel zafiyetler. Bu da en büyük riski doğuruyor. Sistemler kolayca hacklenebiliyor. Şimdi dostlar, akıllı telefon dünyasının en prestijli cihazlarından biri olan Samsung Galaxy S yirmi beş bu ayın başlarında düzenlenen Pwned Hacking yarışmasında hacklendi. iki bin yedi yılından beri düzenlenen Hacking Olimpiyatı olarak bilinir. Katılımcılar sınırlı sürede, genellikle dört saat olarak gözüküyor, hedef cihazları hackleyerek kod çalıştırma, kamera erişimi veya konum takibi gibi kritik yetenekler elde etmeye çalışıyor. Amaçlardan biri de mobil güvenlikteki mevcut riskleri gözler önüne sermek. Etik hackerların bu tür etkinliklerde oynadığı hayati rolü bence çok önemli. Bu yılki etkinlik Trend Micro'nun Z D I tarafından organize edildi. Katılımcılara yeni keşfedilen güvenlik açıklarını sergileme fırsatı sundular. Yani sistemleri kuruyorlar, profesyonel hackerlara süre tanıyorlar ve kapıştırıyorlar. Kazananlar hem maddi ödüller alıyor hem de keşiflerini üreticilere bildirerek yamaların geliştirilmesine katkı sağlıyor. Android telefonların açıklarının kapatılmasında bu tür etkinlikler bugüne kadar iyi bir rol oynadı. Bu yılki etkinlik Ekim ayında Dublin'de gerçekleşti ve toplamda yetmiş üç zafiyet bulundu. bir milyon dolar da ödül dağıtıldı. Bir takım kurallar var dostlar. Açıklar keşfedilince üreticiler doksan gün içinde yama yayınlamak zorundadır. Aksi takdirde detaylar kamuoyuna açıklanır. Bu etkinlik kötü niyetli hackerların önüne geçmek için İyi olanları teşvik eder ve Samsung gibi devlerin güvenlik standartlarını yükseltir. Etkinliğin odak noktalarından biri amiral gemisi akıllı telefonlardı. Samsung Galaxy S yirmi beş, Apple iPhone on altı ve Google Pixel dokuz. Toplam ödül havuzuysa iki milyon dolardı. En büyük tek ödülse WhatsApp'ta çıkabilecek bir zafiyet için bir milyon dolardı. Ancak WhatsApp bu kadar kolay değildi. Samsung Galaxy S yirmi beş iki farklı ekip tarafından hacklenerek manşetleri süsledi. WhatsApp zorladığı için yarışmadan çekilenler bile oldu. İlk hack kod yürütmeydi. Etkinliğin ikinci günü Mobile Hacking Lab'den Ken ve Summoning Team'den Dimitros S yirmi beşi hedef aldı. Bu ekip cihazda tam beş farklı zafiyet keşfetti. Hackerların cihazın işletim sistemine sızarak komutlar çalıştırmasını sağladı. Potansiyel olarak casusluk veya veri hırsızlığı için kapı aralayan bir yetenek. Valsamaras keşiflerini kötü adamlar bulmadan önce sevindik diye yorumladı. Ekip bu başarı için elli bin dolar ödül kazandı. İkinci hareket ise kamera ve konum erişimine tamamıyla kontrol. Üçüncü gün Benre ve Georgie sahneye çıktı ve kolları sıvadı. Onlar uygunsuz girdi doğrulaması kullanarak S yirmi beşi ele geçirdi. Bu zafiyet saldırganların cihazı tamamen kontrol etmesini sağladı. Kamera uzaktan açılabiliyor, gerçek zamanlı konum takibi yapılabiliyor ve hatta mikrofona erişilebiliyordu. Bu exploit ilkinden farklı olarak daha pratik bir tehdit senaryosu sunuyordu. Düşünün ki bir saldırgan telefonunuzun kamerasını gizlice çalıştırıp sizi izliyor ve konumunuzu takip ediyor. Bu gerçekten korkunç olurdu. Bu hackler erken güvenlik testlerinin önemini de gösteriyor. S yirmi altı öncesi iyi bir keşif. Dediğim gibi kuralları gereği Samsung bunu doksan gün içerisinde halletmek zorunda. Yani arkadaşlar güncellemeleri takip edin, Samsung'un resmi bildirimlerini etkinleştirin ve yamaları hemen yükleyin. Bu olay mobil cihazların giderek artan karmaşıklığında hackerların her zaman bir adım önde olabileceğini hatırlatıyor. Yani sıradan bir vatandaşın bu tarz tehditlerle mücadele etmesinin pek de mümkünatı yok. O yüzden büyük markaların her zaman el atması gerekiyor. Gelelim Apple'a. iPhone on altı yarışmanın en zorlu hedeflerinden biriydi. Ödül elli bin dolar olsa da etkinlik boyunca hiçbir başarılı exploit demonstrasyonu yapılmadı. Bu iOS'un kapalı ekosistemi, sandboxing mekanizmaları ve hızlı yama döngüsünün gücünü yansıtıyor. Geçmiş müsabakalarda iOS cihazları nadiren hacklenirken örneğin iki bin on dörtte iPhone on beş hacklenmişti. Bu yılki sonuçsa iOS'un Android'e kıyasla daha zafiyet zinciri sunduğunu işaret ediyor. Android açık kaynaklı yapısı sayesinde esnek olsa da bu aynı zamanda fragmentasyon ve daha fazla saldırı yüzeyi yaratıyor. İşin özü iOS cihazlarda malware riski ve zafiyet keşfi Android'e oranla daha az. Totalde S yirmi beş cihazı farklı açıklarla bir şekilde istismar edildi. Yarışmada N A S cihazlarıyla birlikte akıllı sistemleri temsil eden Philips'in Hue Bridge ile Smart Plug'ı vardı Amazon'un. Tabi bunlar da saldırılara maruz kaldı. Hatta N A S cihazlarında root erişimi bile sağladılar. İşin özü dostlar, umarım bizim ülkemizde de bu tarz müsabakalar olur. Üretilmiş olana katkı sağlama ve yazılım konusunda umarım ileriye geçeriz. Dostlar, Ağustos iki bin yirmi beş Android güvenlik güncellemesiyle grafik işlemcilerdeki yetkisiz komut yürütme sorunları ve bellek bozulmalarına yol açan kritik açıklar kapatıldı. Özellikle Qualcomm bileşenlerinde tespit edilen zafiyetler cihazların dışarıdan kontrol edilmesine neden olabilecek kadar tehlikeliydi.
Android sistem bileşeninde bulunan bir başka açıksa saldırganların uzaktan kod çalıştırmasına olanak tanıyordu. Üstelik kullanıcıdan hiçbir onay almadan. Bu güncellemeyle birlikte Android on üçten on altıya kadar olan sürümler için özel yamalar yayınlandı. Google Play Protect ve gelişmiş bellek koruma sistemleri bu açıkların sömürülmesini engellemek için devreye alındı. Tüm düzeltmeler Ağustos tarihli yama seviyelerinde konsolide edildi ve bu seviyeye güncellenen cihazlar biraz daha güvende. Sizlerin de görebileceği üzere güncel bir cihaza geçmek ve güncellemeyi almak gerçekten çok önemli. Belki de markalar özellikle eski cihazlara desteğini sizi bilerek yeni cihazlara yönlendirmek için kesiyordur. Bunu kanıtlayamam ama benim düşüncem bu şekilde. İşin özü Google uygulamalarını destekleyen cihazlarda durum bu haldeyken Play Protect bile olmayan Huawei cihazları düşünemiyorum bile. İşin nihayetinde daha kapalı bir yapıya sahip olan iOS cihazlar elbette daha güvenli duruyor. Seneler arasında değişiklik gösterse de günümüz koşullarında kameranın ve mikrofonun kontrol edilebiliyor olması gerçekten korkunç. Halihazırda Galaxy S yirmi beşte beş açık bulmaları, buna karşın iOS cihazda zorlanmaları bunun kanıtı dostlar. Tabi tek bir yarışma üzerinden ilerleyemeyiz. O yüzden telefonların ne tür tehditlerle baş başa kalabileceğini video başında anlatmış bulundum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizden tek bir beklentim var, beğenip paylaşmanız. Bu kadar.